Arkadaşlar merhaba. 5 numaralı yamuk testinin soru çözümlerine hoş geldiniz. Birinci sorumuz hemen karşımızda. Diyor ki burada sallanan çocuğun birinci ve ikinci konumlarını ben sana gösterdim diyor. Boyalı bölgenin alanını bulabilir misin diyor. Öğrenci tabii ki de salıncak ipinin aşağıda neyse yukarıda da o olduğunu bilmelidir. Yani salıncak ipinin boyları eşit. Şuraya ve şuraya aynı eşitlikleri attıktan sonra. Klasik bir dik yamuğumuz olduğu için karşıya dik olarak gitmemiz gerekiyor şu şekilde. 12'yi burada tutmalıyız. 4 varken 8 kalmalıdır. Peki şurası 60 ise 90 ise burası 30. 30'un karşısı x olsa 90'ın karşısı 2x olacak. Arkadaşlar salıncak ipi x artı 8 iken buradaki salıncak ipi 30, 60, 90'a göre 2x çıkmıştır. İplerin eşit olacağını söylediğime göre 2x'lik ipi x artı 8'e eşitlemeliyim. X'i bu tarafa attığım zaman eksi olarak x eşittir 8 gelecektir. Diyor ki dik yamuğun şekildeki boyalı bölgesinin alanı. Bize alan lazımdı. Alan için eksik olan bir şeyimiz yok. 30'u 8 görüyorsa 30'u 8 60'ı 8 kök 3 görecektir. Yamuğumuz yan duruyordur. Yüksekliği 8 kök 3 gelmiştir. Evet, neydi yamuğumuzun alanı? Yükseklik çarpı orta tabandı. Yani orta tabanımızı bulmak için alt tabanla üst tabanı toplayıp 2'ye bölmeliyiz. 12 buradan var. 20 de buradan var. 12 artı 20 bölü 2 orta tabandır. Yüksekliğimiz de yanda duruyor. 8 kök 3 yan dönmüş bir yamuktur. Şöyle tanımlayayım. Burada bir 20'miz vardı. Burada bir 12'miz vardı. Burada bir 8 kök 3'ümüz vardı. Yamuk bu şekilde duruyordu arkadaşlar. Şuradaki 12'ye 8 ekleyince 20'yi bu şekilde düşündüm. Yani buradaki hesaplamaya göre sorunun cevabını bulacağız. 32 bölü 2 16. 16 çarpı 8 128. Bir de kök 3'ümüz var. Sorumuzun cevabı 128 kök 3 gelmiştir. Diyor ki arkadaşlar soruda Asaf'la Emir eşit paylaşım yapmak istiyorlarmış. Eşit alanlı paylaşım yapmak istiyorlarmış. Ancak bu şekilde yol arada bir engel oluşturuyor. Eşit paylaşamıyorlar. Şimdi bu şekildeyken çözüm olarak da şöyle düşünülüyor. Emir elindeki fazlalık alandan eşitliği sağlayacak şekilde Asaf'a bir miktar para ödeyecekmiş. Metrekaresine de 500 TL ödeyecekmiş. Problemin çözümü bu şekilde. Haydi başlayalım. Burası x kadarsa paralel kenar olduğu için söylendiği için burası da x kadardır. Bakın paralel kenar biçiminde yol olduğu söylenmiş. Yukarısı toplamda 50, 70 daha 120 artı x oldu. Aşağısının da 120 artı x olması gerekiyor. 90 zaten varken şuraya bir 30 daha gelsin ki 120 olabilsin değil mi? Bu 80'imiz buraya da gelmiştir. Şimdi Asaf'ın bulunduğu yerdeki yamuğun alanını bulalım arkadaşlar. Yamuğun alanı orta taban çarpı yükseklikti. Şimdi şu ikisi alt ve üst tabanlar olduklarına göre alt taban artı üst taban toplamı 100 gelmiştir. O halde orta taban 100'ün yarısından 50'dir. Çarpı 80 dersek yamuğun yüksekliğiyle çarparsak 5 kere 8 40 yapar. 40 yapar. 0 0 2 tane de sıfırımız var. Buradaki Asaf'ın elinde 4000 metrekarelik bir alan var.
Emir'in alanını hesaplayalım. Emir'in üst tabanı 50, alt tabanı 90. Toplarsanız 140, orta tabanı da yarısından 70. Çarpı 80 derseniz 7 kere 8 56, 2 0 da buradan geliyor. 5600 geldi. Arkadaşlar Emir'de 5600, Asaf'ta 4000 varken 1600 fazlalık vardır. Yani 5600'den 4000'i çıkarırsanız 1600 kalır. Eğer 4000 4000 olsaydı süper olurdu. O zaman 1600 fazlalığı 2'ye bölelim. 800 Asaf'ın, 800 Emir'in olsun. Yani 800'lük bir bedel ödemesi gerekiyor. Yarısının bedelini ödesin ki eşitlik bu şekilde sağlansın. 800'ün bedelini öderken de metrekaresine 500 TL ödeyecekmiş. Çarpı 500 diyoruz. Sıfırların bir önemi yok zaten. 5 kere 8 40 dediğinizde 40 ile başlayan seçenek sadece burada var. Bakın altılı başlıyor. 15, 3 ve 45. Yani şu an sorumuzun cevabının C olduğunu anlamış olduk. Sorumuz bu kadar. 3 numaralı soruya devam edelim. Şimdi sıradaki sorumuz arkadaşlar yamuk oluşturmuş dikkat ettiyseniz. Yamuk nasıl oluşmuş? Burayı silelim. Bir damga sembolü çıktı. Tuhaf bir şekilde nereye bastım bilmiyorum. Burada arkadaşlar bu şekilde kırılıyor. Hop buraya geliyor. Burada geliyor, kırılıyor. Hop buraya düşüyor. Düştüğü yerde C1 ve C2 noktalarını yerde oluşturuyor. Birleştirdiğiniz anda da şu yamukla karşılaşıyorsunuz. Bu şekilde dikeyleme, bölme olarak aşağıya doğru düşecek şekilde bir yamuk oluşuyor. Peki nereden anlıyoruz bunu? Bakın AK eşit BL. AK eşit BL. AB paralel KL. Yani şu üsttekinin alt tarafa paralel olduğunu söylüyor ve bunların da eşit olduğunu söylüyor. Bunun dikdörtgen olduğu şu an garanti olmuş oldu mu? Dikdörtgen olma ihtimali yok mu yoksa? Neyi düşünüyorsam adam 90 derecesini göstermiş zaten değil mi? Yani tabii ki de dikdörtgen. Peki 90'ımız da aşağıda gösterildiğine göre buranın da dikdörtgen olduğunu görmüş olduk. Peki sayı olarak 30'umuz var burada. Hemen değerlendirelim. 30'u x görse 30 60 90'dan 60'ı x kök 3 görecektir. 90'ı 2x görecektir. Bakın dikkatinizi veriniz. Bu çubuk nereden geldi efendim? Buradan geldi efendim. Tabii efendim şöyle. Şöyle. Bakın gördünüz mü? Burada canlandırmasını yaptık. 2x böyle 2x böyle. Aynı şey 30 60 90 üçgeninin burada da aynısından var. X kök 3 bu tarafa geçtiği anda şuradaki 60 derecelik açıyı görmektesin. Onun karşısına geçmiştir. 30'un karşısı tabii ki de x'tir. Ve burası aralık nedir? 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 Acaba nedir o aralık? 20 santimmiş arkadaşlar. Şimdi bu aralığımız 20 santim olduğuna göre haydi toplayalım. Şurası 2x artı 20. Niye topladım? Evet tabii ki de bunu buna eşitlemek için 4 tane x'e eşit. 20 burada kalsın. 2x 20 x 10 karşıya gittiği anda x 10 gelmiştir. O halde yamuğun alanını artık bulabiliriz. Alt tabanı 20 olan bir yamuğumuz zaten var idi. 4 kere 10'dan 40 üst yamuğumuzun tabanımızın alt tabanımızın uzunluğu. Aslında üste yazdık ama uzun olanı alt taban denir ya yamukta. O şekilde x kök 3 dediğimizde 10 kök 3'lük bir yüksekliktir. Yamuk yüksekliği şu şekilde içeriye girdiği zaman yamuğun her şeyi var arkadaşlar. Ne duruyoruz? Alan bulalım o zaman.
Neydi? Orta taban çarpı yükseklikti. HORT diye kısaltmıştık. Orta taban çarpı yükseklik. Orta taban dediğimiz şey alt tabanla üst tabanın toplamının yarısı. 20 ile 30'un toplamı 60 yapar, yarısı 30 olur. Yükseklikte 10 kök 3 olduğuna göre iç içe girdi. 10 kök 3 çarpı 30 dedik. 300 kök 3 bizim alan değerimiz oldu. Neredeyiz biz? E şıkkındayız. Hemen ön sayfadaki son soru 4 numaralı soru. Diyor ki AB'si CD'sine paralel olan bir yamuk çiz bana. Şöyle yapalım, şöyle yapalım. A, B paralel C, D ve böylece A, B, C, D yamuğu oluşmuş oldu. A'dan sonra B, B'den sonra C ve D geldi. Yamuk A, B, C, D oldu. A, B, C, D paralel oldu. Hocam nereden biliyorsunuz? A, B ya yukarıdaysa arkadaşım, yukarıdaysa o birazdan karşıma çıkar. Ben de düzeltirim yani. Ben hemen karar verdim değil mi? Hep söylüyorum, hemen karar vermek lazım. Yani sözlü sorularda şöyle mi yapsam böyle mi yapsam vakit kaybı. A açısına A dersek toplamda 90'ı getireceklerine göre buraya da 90 eksi A kalması lazım ki toplayınca böyle 90 gelebilsin. Şurası 90 eksi A olacakmış. E ve F noktalarını al. Bak şimdi DC üzerinde bir tane E al. Şöyle bir tane E alınız efendim. F üzerinde şöyle AB üzerinde bir tane F alacakmışız. Ve birleştirince EF uzunluğunu arayacakmışız. Orayı bizden istiyormuş. 3'ü veriyor, 7'yi veriyor. Sen 3'sün, sen 7'sin. AF EC'ye eşit 5'er birim. Arkadaşlar aslında sorumuz bir gülümsüyor. Diyor ki benim iki açımın toplamı 90. Bu arada belli oldu. Yukarısı 8 aşağısı 12 olduğu için doğru çizdiğimizi anladık. Yani A'yı yukarıya koyarsanız A, B, C, D diye gelirseniz eğer sayılar uymayacaklar. Yukarısı kısa olduğu halde uzun görünecek. Yani bu 12 birimin buraya yerleştiğini düşünün. Kısa kenar 12 görünecek, mantıksız olacaktı. Devam ediyorum. Arkadaşlar neden gülümsüyor soru? A ile 90 eksi A'nın toplamı 90 yapıyor ama hiçbir işe de yaramıyor. Onun işe yaraması için şu şekilde paralel çekeceksiniz. Şu şekilde paralel çekeceksiniz. Bu A yöndeşten buraya zınk diye otursun diye. Bu A buraya oturursa 90 eksi A da yöndeşten buraya gelir. Ve böylece A ile 90 eksi A'nın toplamı 90 yapar. Üçgenin son açısına da 90 kalmış olur. Paraleli boşuna mı çektik? Evet, boşuna çekmedik. Bu 3 aşağıya düşsün dedik. 5'ten geriye 2 kalsın bize. Evet, paraleli boşuna çekmedik. 5 buraya gelsin elbette. Geriye 7'den 2 kalsın. Hocam 2'ye 2 eşit çıktı. Hem de 90 dereceden geliyorsunuz, bir de 2'ye bölüyorsunuz. Dediğin anda evet doğru söylüyorsun. Burada muhteşem üçlü devreye girer. 2, 2, hop burası da 2. İstenen de zaten buydu. EF nedir diyordu. Biz de 2'dir diyoruz. Arka sayfaya ışınlanalım. ABCD paralel olsun. AD'si BC'sine eşit olsun. Arkadaşlar ikizkenar bir yamuk çizmemizi istemiş aslında. Şöyle hemen hızlı bir şekilde getirdim. Yamuğu koydum ortaya. Bakın ABCD'ye paralel. Yine ben sol alttan başladım. Biz sol alttan başlamayı seviyoruz değil mi? ABCD, AD BC'ye eşit. Bakın ikizkenar bir yamuk oldu. CB kenarının bir yamuk çiziniz. CB kenarının B tarafının uzantısında, CB'nin B tarafının uzantısı şu şekilde düz bir uzadık.
Diyor ki E noktası alıp A noktasıyla birleştir. Tamam diyoruz. Şu birleşimi yapıyoruz. BD AD'ye dik olsun. BD AD'ye dik. AD burası, BD burası. İkisi birbirine dik oldular. Tamam. Peki yukarıdaki uygun çizim yapıldığında AD'ye 4 gelecektir diyor. E eşitse bu da 4'tür. BD'ye 5 gelecektir. BE'ye 3 gelecektir. AE'ye ne gelecektir diye soruyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, biz ikizkenar bir yamukta köşegenlerin eşit olduğunu biliyoruz. Bu köşegen ne yapıyorsa bu köşegen de aynısını yapar. Bak bak ne diyorum. Bir köşegen ne yaparsa ötekisi de aynısını yapar diyorum. Yani senin anlayacağın buradaki köşegen dik açı. Köşegen nereye gitti? Evet, köşegenimiz kayboldu. Bir daha çizelim şöyle. Buradaki köşegen diklik getiriyorsa buradaki de böyle diklik getirir. Bunun değeri kaçsa bunun değeri de odur. İkizkenar yamuk, simetriklik. Yani sana simetriklik kuralını sormuşlar. Şöyle çektin. Dedin ki bana bunu 5 mi verdin? Al sana 5 dedin. Buraya 5'i yapıştırdın. Bana 90 mı verdin? O zaman bana 90 verdiysen buradaki açının da 90 olması gerekir dedin. Bunu da gösterdin. Peki şimdi bu saatten sonra ne olur? Şuranın 7 olduğunu fark eden öğrenci, buranın da 5 geldiğini gören öğrenci bir Pisagor'la bu işi bitirir. 90'ın karşısına ne gelmiştir? X gelmiştir. O halde x kare eşittir 5'in karesi artı 7'nin karesi diyecek. Bakın şu iki sayı 49 buradan, 25 buradan, 49 25 daha 74 gelmiştir. X kare 74 olursa x'imiz de kök 74 gelecektir arkadaşlar. Geçtik. 6 numaralı sorumuz diyor ki tablette verilen tabletteki şekil 1'de 1'den başlayıp 5, 1'den başlayıp 5 9 6 3 yolunu izleyecek. Göstermiş zaten, tam sorun yok. Bu şekilde takip ederek oluşturulmuş desen diyor. Tamam, aşağıya indim. Ahmet şekil 2'deki tabletin kilidini açmak için önce 1'den başlayıp, arkadaşlar başlatıyoruz birden. Önce 9'a gidecekmiş. Tamam, haydi 9'a. 1'den başlayıp 2, 2. Ondan sonra 9. Efendim ondan sonra 8, 7. Şuraya kadar dümdüz. Şimdi 4. Şimdi 1. Yani dik yamuk oluşturdu. Ve arkadaşlar tabii ki de sağdan sola, yukarıdan aşağıya iki tuş arası mesafe her seferinde kök 2 olarak tanımlandığına göre ne diyor bize? Yanlış oluşturduğu desenin belirttiği çokgenin alanı sonra oluşturduğu desenin belirttiği çokgenin alanından ne kadar fazladır? Desen oluşturmuş, kilidi açamamıştır. Açamadığına göre bu oluşturduğum yanlış olan değil mi arkadaşlar? Biz bunu oluşturduk ya, açamıyormuş. Hadi alanını bulalım. Üst taban iki tuş arası mesafedir. Kök 2'dir. Kök 2 kök 2 buradan 2 kök 2 burası. Yine tuşlar arası mesafe kök 2 dediği için 2 kök 2 de bu yamuğumuzun yüksekliğidir. Desenler arası şuradaki mesafelerin dik olduğunu biliyoruzdur arkadaşlar. Hani aslında bunları çok söylemesine gerek yok bana sorarsanız. Hani ÖSYM her şeyi söylüyor ama iki tuş arası mesafenin eşit olduğu böyle çok Aşinayız, hiç görmedik yani böyle bir şeyin aksini iddia etmeyiz. Hani tuş kilidi deseninde böyle paralel kenarımsı bir yapı ben hiç görmedim açıkçası. Hayal bile etmedim. Şu an konuştum, aklıma geldi. Dağıtmayayım, soruyu çözeyim. Yamuğumun alanı neydi? Yükseklik çarpı orta tabandı. Evet, üst tabanım ve alt tabanım topladım. 3 kök 2 yapar. Orta tabanı bulmak için bölü 2 diyeceğiz. Alt tabanı üst tabanı topladım, bölü 2 dedim. Çarpı yüksekliğim de 2 kök 2. Kök 2 çarpı kök 2 2 yapar. 2'yi götürür. 2 kere 3 6'yı getirir. Yamuğumun alanı 6 çıktı arkadaşlar. Buradaki kırmızı yamuğumuzun alanı 6 çıkmıştır. Diğerini de bulup kaç fazladır onu soruyor bize. Diğerinin yolu 2'den başlıyormuş. 4, 8, 6, 2 diye devam ediyormuş arkadaşlar. Gelin bulalım. Nereden başladı? 2'den başladı. 2'den 4'e geldi. 4'ten 6'ya geldi. 2, 2'den 4'e, 4'ten 8'e, 8'den 6'ya, 6'dan bir daha 2'ye. Arkadaşlar ben her ne kadar kareye benzetememiş olsam da bunun kesinlikle kare olması gerekiyor. Niye benzetemedim? Tuşların tam ağırlık merkezine oturtmadığım için ya da evet ya dası yokmuş, böyleymiş. Kare olması lazım arkadaşlar. Bakın köşegen kök 2, kök 2 şöyle kök 2, kök 2, 45 45'in özelliğinden 2. Burada da kök 2, kök 2, 2. Yani 2 birim kenarlı karemiz var. Uzatmaya gerek yok. Karenin kenarı 2 ise alanı 2'nin karesinden 4 yapar. 6 ile 4 ne kadar fazladır diye sorduğu için de 2 fazladır diyoruz. Sorumuzun cevabının Denizli olması gerekiyor. Evet. Sıradaki sorumuza çıkalım arkadaşlar. Arkadaşlar Halil Bey diyor, dikdörtgen diyor, ABCD diyor, perde diyor, birbirine eş ikizkenar yamuklar diyor. Yani ikizkenar yamuklar dediği 1, 2, 3, 4 tane ikizkenar yamuğumuz var burada. Sonra diyor ki izlenebilecek alan 12 metrekare olduğuna göre arkadaşlar izlenebilecek alanlar buradaki yeşil alanlardır elbette gördüğünüz üzere. Haydi gelin bunlardan bir tanesinin alanını hesaplayalım. Burada bir yükseklik çekelim. İkizkenar yamuklar eş olduğu için burada yamukların kenarları da aynı olmalıdır elbette. İkizkenar üçgen vardır. Şuraya x derseniz eğer bu üçgenin alanını bulabilirsiniz. Taban çarpı yükseklik bölü 2. Arkadaşlar aslında çok da ıkınmaya gerek yok. Bakın şöyle bir şey göstereyim size. Bunu çektiğinizde bu şekilde yol boyu da gittiğinizde bu üçgenler aynı üçgenler zaten. Şimdi düşünsenize dikdörtgen var, içinde eş yamuklar var. Yamuklar eş olduğuna göre kalan parçalar farklı farklı olması mümkün değil elbette. Yani bu üçgenin alanı 4 çarpı x bölü 2'den, beyazdayım o yüzden yazdığım görünmüyor. Evet değiştirdim, 2x'tir. Üçgenimin alanı 2x çıktı mı? Taban çarpı yükseklik bölü 2'den çıktı. O halde buradakinin de alanı 2x çıkmalıdır. 1, 2, 3, 4 tanesinin de alanı 2x'tir. 2x'lik alandan 4 tanesi 8x kadar manzara görüyoruz. Yeşil alanları niye topladım ben şu anda? Toplamın hesabını yaptım. Çünkü o kadar manzara görebiliyorum. Bu izleyebileceğim manzaranın bana 12 metrekare olduğu söylenmiş. Eşittir 12 dersem her iki tarafı 8'e bölersem 12 bölü 8, 4 ile de sadeleşirsem 3 bölü 2 x'in değerini bulabilirim. Arkadaşlar haydi hesap yapalım. 3 bölü 2 burada var. 3 bölü 2, 3 bölü 2, 3 bölü 2. 4 tane 3 bölü 2 kaç yapar?
4 tane 3 bölü 2 6 yapar. 6'nın üzerine 2 bu arada var. 2 de bu arada var. Artı 4 daha 10 yaptı arkadaşlar. Umarım doğru hesaplamışızdır. Şurasını 10 olarak hesapladık. 3 bölü 2, 3 bölü 2, 3, 3, 3, 6, 4. Evet, 10 yaptı arkadaşlar toplamda. Perdelerin gözüken kısımlarının çevrelerinin toplamı nedir? Arkadaşlar perdenin gözüken kısımlarının çevresi deyince şu şekilde gitmeniz lazım. Bu birinci perdenin çevresidir. Devam ettiğinizde de ikinci perdenin çevresi de bu şekilde gözüken kısmının çevresidir. Yani sizin anlayacağınız şu parçalara 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 tane aynı çubuktan ihtiyacımız var. 8 çarpı çubuk diyeyim. Artı şu ikisi parça olarak 1 ve ikisi 10. Aşağıdaki ikisi de 10, 20 de buradan. Yani anlayacağınız bu soruluyor. Çubuğun bir tanesini söyleyelim sizinle. 4'ü ikizkenar üçgende dik attığımız için bu şekilde az evvel 2 2 bölmüşüzdür. Değil mi? Evet öyle. X neydi? X'i bulmuştuk sizinle. Bakın buraya yazmışız. X'imiz tabii ki de 3 bölü 2 idi. Yani senin elinde çok güzel bir üçgen var bana sorarsan. Şurayı şöyle bir atayım. O üçgeni sana bir güzel göstereyim ben. Orada 3, 4, 5'in yarısı var arkadaşlar. Bakın. 2 nedir? 2 demek 4'ün yarısı demektir. Değil mi? 3 demek burası 3 bölü 2 idi x'in değeri. Bakın hala da yazıyor. 3 bölü 2, 4 bölü 2, 5 bölü 2 de buraya gelmesi gerekiyor. Çubuk başına 5 bölü 2. 5 bölü 2 kaç taneydi? 8 tane çubuk vardı yazmıştık. 8 çarpı 5 bölü 2. 8 tane 5 bölü 2 kaç yapar dediğimde 20 yapacaktır. Artı 20 de bende var. O halde cevabım 40 yapar. Evet, yine 40 geldi. Maşallah. Sıradaki sorumuz testimizin son sorusu arkadaşlar. Çözüyoruz gidiyoruz. Çözüyoruz gidiyoruz. Diyor ki x kaçtır? Arkadaşlar klasik ama çok tatlı bir soru. Maşallahı var. Sorumuz 10 numara 5 yıldız. EB'mizi 4 veriyor. AE'mizi 12 veriyor. Burası 12, burası 4. DCX nedir? Arkadaşlar görememe nedeninizi söyleyeyim ben. Göremediyseniz tabii. Biz üçgende benzerlik yaparken Thales'ten bahsetmiştik. Demiştik ki aralık gidişi serbesttir. Hocam ne anlatıyorsunuz? A'ya 2A düşün. A'nın karşısı B olsa 2A'nın karşısı 2B oluyordu. Sadece paralelken bunu söyleyebiliyorduk. O yüzden diyorum ki ben nerede onlar diyorsan burada. Hep söylüyorum ne yapar diyorum, çevirip çevirip soracak sana diyorum. Şimdi kabak gibi koydu bunu ortaya böyle işte 2 buraya 4 buraya. Bunu herkes söyler zaten. Evet 4'ün karşısına şöyle paralel aralıktan 4'ün karşısına A diyen 12'nin karşısına 3A diyebilir. Bak 12 4 3 katı A'ya 3A 3 katı. Şimdi hocam tamam anlattığınız 2 saattir kafayı ütüledik tamam da ne işe yarayacak bu? Hadi bir gösterelim. Ne işe yarayacak? Kelebeğin üst kanadı, kelebeğin alt kanadı. Yani içinden lanet olasıca kelebek demiyorsundur herhalde. Çok fazla çıkıyor karşımıza, doğrudur. Ama geometride kelebeksiz olmaz bak. Analitikte bile kelebek göstereceğiz sana. Yapacağız yani bunu. Bak kelebeği gördün mü? Bu şekilde. A'ya 3A kanatlarımız. 3 katı yani. Aşağısı 16 olduğuna göre burası küçük yer 16 bölü 3 olması gerekir. Cevap Bursa'dır diyoruz. Sana da hoşça kal diyoruz.